Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız burada süpürge beni bekliyor. Arkadaşlar bugün biraz ortalığı sileyim, süpüreyim diyorum. Salonu, mutfağı, koridoru, yatak odasını derken ondan sonra yemek işlemlerine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi süpürmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi koltuğu çektim güzelce. Arkasını siliyorum. Kızım da burada bakıyor ablaları. Mia, sen kocaman kızsın, niye yardım etmiyorsun annene sen? He? Öğreniyor mu kızım benim? Ablalarım, Mia da ev süpürmeyi öğreniyormuş. He mi kızım? Kocaman kızsın ya. Oğlum da burada. Bu da cık cık ötüyor. Kuşumuz, kedimiz derken ablaları. Değil mi? Döküyorsunuz, pisletiyorsunuz. Arkadaşlar burada parkede önceden sanki asitli bir şey dökmüşler. Bu buradan gitmiyor. O kadar da rahatsız ediyor ki beni var ya, gerçekten çok rahatsız ediyor. Odamı süpürdüm. Sileceğim arkadaşlar. Burada da halı var kışlık. Bazaların altlarına o kadar toz birikiyor ki.
Geçen sefer kaldırdım, temizlik yaptım. Bu sefer kaldırmıyorum. Sandalye. Göstereyim. Ben hopla siliyordum. Hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar bu. Hopu da gelin aldı. Anne bana verir misin dedi. Ona verdim, artık kendime yeniden alacağım. Şimdi kızın odasına geldim. Kedi mamasını gece içeri koyuyoruz arkadaşlar. Çok soğuk oluyor. En sonunda şimdi balkonunu sileceğim. Suyla. Burada pas var, çıkmıyor. Ne pası bilmiyorum. Burada da erzak dolabım. Üstüne de dolabın içine sığmayanlar turşu, bulgur, sarımsak.
Miyamızın tuvaleti ablalar. Şimdi bunlar da makine atılacak. Kirli. Evet arkadaşlar, şimdi her yeri güzelce sildim, süpürdüm. Evet arkadaşlar, güzelce her yeri sildim, süpürdüm. Tozları aldım. Balkonun kapısı açık kalsın, biraz daha havalansın. Camlar da fena silinecek aslında. Kızın odasında sildim bu tarafta. Banyo paspaslarım tertemiz serildi. Mutfak silindi, süpürüldü. Şimdi artık kendime bir Nescafe ikisi bir arada hak ettim arkadaşlar. Onu içmeden önce şimdi balkonda kasada elmalar vardı. Yaprağıyla falan duruyordu. Ben de bunları güzelce yıkayayım. Kasayı boşalttım. Nedense köy elmaları yağlı gibi oluyor arkadaşlar. Amasya'mızın, güzel memleketimin kokulu elmaları. Burada da şişelerim kötü olmuş. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunları boşaltacağım şimdi. İş bitmiyor. Gerçekten. Hemen Nescafe içmem lazım. İkisi bir arada. Bugün kahve içmedim. Bunu da şuraya koyalım. Oraya sığmadı. Bu da süzülsün.
Kasanın içinde soğan da vardı. Bunu da yıkayalım bari. Patates. Çamur akıyor. Evet, şimdi ben burayı temizleyeyim. Ondan sonra Nescafe'mizi içelim. Suyum kaynadı. Nescafe'mi koyayım. Yanına da şu şekerlemelerden koymuştum. Görünmüyor. Şunlardan. Böğürtlen. Balkonda içelim, değil mi? Her yer mis gibi mis kokuyor. Bugün hava çok güzel. Kuş da dışarıda. Ali kuş, gelme bu tarafa, tamam mı anneciğim? Kaçarsın bak. Sigaranın küllüğüne bakar mısınız? Dolduru dolduru içiyor arkadaşlar. Çok güzel hava. Bakar mısınız? Güneşe bakın arkadaşlar. Camlar da çok fena kirli bu arada. Sigaranın kokusundan bile nefret ediyorum var ya. Gördüğünüz gibi benim kahvem bitti. Kahvemi içtim arkadaşlar. Şarjım bitti. Şarjımı takmaya gittim. O arada kahvemi içtim ben. Gidelim mi artık arkadaşlar? İlerleyen saatlerde ne yaparım bilmiyorum. Yemek yaparım. Yine ufak tefek işlerim var. Evet arkadaşlar, size daha fazla sıkmak istemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.